Onlar yeryüzüne hiç bakmıyorlar mı? Biz orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Hiç kuşkusuz bunda bir ibret vardır. Yine de onların çoğu inanmazlar. Hiç kuşkusuz Rabbin çok güçlüdür, çok merhametli olandır. Hani bir zamanlar Rabbin Musa'ya, o zalim kavme, Firavun'un kavmine git. Onlar hala sakınmayacaklar mı diye seslenmişti. Musa demişti ki, ey Rabbim, ben gerçekten beni yalanlamalarından korkuyorum. O zaman göğsüm daralır, dilim dönmez olur. Bu yüzden sen Harun'a da elçilik görevi ver. Üstelik onlara karşı bir suç da işlemiş bulunuyorum. Bu yüzden beni öldürmelerinden korkuyorum. Allah buyurdu. Hayır, İkiniz de ayetlerimizle gidin.